Ekomigra'da yer alan Swan şirketinin sahibi Hasan Vural ile söyleşimiz geliyor ekranlarınıza.
Ekomikro Fuarı'nda standları dolaşmaya devam ediyoruz. Bu tarafta Swan profesyonel temizlik ürünlerini görüyoruz. Şimdi biraz tanıyalım. Oldukça renkli bir standa benziyor zaten. Yeşil, mavi temizlik ürünlerini görüyoruz. Merhabalar. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben Hasan Vural. Swan Profesyonel Temizlik Ürünlerinin sahibiyim.
Sizce bu fuar bir şirket için ne ifade ediyor?
Fuarlar bir şirketin kimliği gibidir. Kimliğiniz üzerinde nasıl detaylı bir şekilde sizin doğduğunuz, doğum tarihiniz, baba adınız, anne adınız yazıyorsa fuarda bir şirket için öyle bir şeydir. Şirketin karakterini, şirketin yapısını, şirketin vizyonunu, şirketin gücünü yansıtır. Biz temizlik sektöründe hizmet vermekteyiz. Biz daha çok profesyonel olarak, yani ev tipi dediğimiz ürünler değil de daha çok profesyonel ürünler alanında hizmet veriyoruz. Bizim hizmet verdiğimiz daha çok temizlik firmaları, temizlik firmaların tüm ihtiyaçlarını, ekipmanlarını karşılıyoruz. Onun dışında gastronomi, restoranlara, bu tarz iş yerlerine, iş hanlarına, devlet dairelerine hizmet veriyoruz.
Ürünlerinizde yenilikler, sizin için farklı olan bir şeyler var mı?
Bizim farklı olarak aslında fuara çok farklı bir şey getirmedik. Bizim ürünlerin hepsi zaten farklı, yeni Türk piyasası için. Ama biz kendimize bir hedef koyduk. Önümüzdeki 10 yıl için veya önümüzdeki 20 için Swan aileleri sonra kendimize bir hedef koyduk. Kendimize yeni bir logo yaptık. Bu logoyu bundan sonra tüm ürünlerimizin üzerinde, tüm çeşitlerimizde her tarafta bu logoyu görecekler. Bu logoyu da size göstermek isterim. Buyurun. Biliyorsunuz çok meşhur markalar var. Bir işareti gördüğünüz zaman o markanın ismini hatırlıyorsunuz. Biz de önümüzdeki 10 yıl için, 15 yıl için veya gücümüz, ömrümüz yettiği kadar inşallah bundan sonra bizim markamız Swan. İnsanlar şu logoyu gördükleri zaman Mark Swan olduğunu, Swan'ı temsil ettiğini, Swan'ı tanıttığını tanıyacaklar inşallah. Buna yönelik tişörtlerimiz de çıkacak, iş tişörtlerimiz çıkacak. İş elbiselerimizin hepsinde şu görmüş olduğunuz logoyu, Swan, kuyu göreceksiniz.
Kuğu beyazdır, aktır, bir temizliği, bir doğallığı, natürelliği temsil eder. Acaba bundan mı yola çıkarak logoyu tercih ettiniz yoksa başka nereden esti kuğu logosunu yapmak?
Ayrıca de ku narindir, zariftir.
Biz bu logo çalışmasını çok geniş tuttuk. 6 ay zamanımızı aldı logoyu bulmak, bir logoyu bu hale getirmek. Ben öncelikle klasik Türk isimleri değil de daha Türklere yönelik bir çalışma değil de genele hitap eden, tüm insanların bir şey çıkartabileceği bir entegre olmuş isim altında diyelim bir isim bulmak istedik. Bunun için de bazı öğrenci arkadaşlardan yardım aldık. Arkadaşlara ödüllendirme sözü verdik. Bir çalışma yaptılar. Bu çalışma içinde en güzeli Özge Hanım'ın bulduğu, buradan kendisine teşekkür ederim. Ece Hanım, Özge Hanım'ın bulduğu temizlik sektöründe lider firma olarak gidiyoruz.
Gerçekten çok zarif, güzel bir logonuz olmuş. Hayırlı olsun diyelim öncelikle. Markanızın Avrupa'daki yeri nedir?
Evet, biz 2005 yılından itibaren de aslında tam olarak 2007 yılında toptan olarak etraftaki komşu ülkelerine bir konsept geliştirdik. Bu konsept çerçevesinde komşu ülkelerimize Slovakya'dan başladık. Polonya ikinci olarak başladık. Polonya dışında Çekoslovakya, Almanya'da varız. Macaristan, bu tür ülkelere ürünlerimizi Türkiye'deki daha tanınmış ismi olarak, bayi olarak, bayi diye tabir etti, bayi olarak ürün veriyoruz. Bu arkadaşlarımız, bir de bunlar tamamıyla profesyonel. Benim bulduğum, kendilerini ikna ettiğim, özellikle bu işleri yapmak için tavsiyede bulunduğum arkadaşlar. Birlikte büyüyoruz, birlikte yiyoruz, birlikte içiyoruz, birlikte üzülüyoruz. Yani daha çok bizim ürünleri satan arkadaşlar birlikte gönül bağımız da var. Bir beyin birliğimiz var. Bu çerçevede de şu anda Avrupa'nın 9 ülkesinde 16 şehrinde de varız.
Bir Türk markası olarak Avrupa'da bu kadar yayılmak bizim için de ayrıca bir gurur oluyor. Daha da büyümenizi, daha da Avrupa'da yayılmanızı temenni ediyoruz zaten. Teşekkür ederiz. Son söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Son söylemek istediğim, bu fuarı organize eden arkadaşlara, dostlara çok teşekkür ediyorum. Bu fuarın devamını Swan olarak umuyor, diliyorum. Çünkü biz Türk iş adamları, yani buradaki Türkler sadece kebapçı, dönerci, marketçi değiliz. Daha farklı alanlarda gördüğünüz gibi daha çeşitli, daha nezih şeyler de sunabiliyoruz. Biz bunları burada kendimizi prezente ederek de bir nevi de Almanlara, buradaki Avusturyalılara kendimizi tanıtmış oluyoruz. Yani burada biz inanın ben burada 3 gün içinde kendimi ifade ettiğim gibi kendi iş yerimde belki 3 senede ifade edemem. Burada bir anda her şeyimi, başta ifade ettiğim kimliğimi gösteriyorum, gücümü, potansiyelimi, kapasitemi gösteriyorum. Bunun ilerisi için, devamı için de bunu tüm Türk iş adamlarından vizyonu olan, hedefi olan, amacı olan iş adamlarımızdan da bunu bekliyorum.
Ben Mustafa Kösetürk, Slovakya'dan Şala bölgesinde yaşıyorum. Hasan Bey'le <clears throat> yaklaşık 6-7 aydan beri beraber çalışıyoruz.
Slovakya'da ürünlerinize olan ilgi nasıldır? Tepkiler nasıldır? Yorumları nasıl alıyorsunuz?
Piyasaya yeni girdiğimiz için elbet biraz zorlaşıyoruz ama inşallah zamanla kendimizi göstereceğiz.